Ya Sinan. Ama aşk olsun Sinan'ım ya. Çocuğum sen hiç böyle şeyler yapmazdın. Ne oldu sana? Ha vallahi üzülüyorum anne.
Şöyle ana oğul dizleri yere vura vura bir zeybek oynamadan bırakma.
Bak.
Hafize teyzeciğim, daha sonra, daha sonra. Şimdi hiç vakti değil.
Ama bir söz verin.
Ey tamam söz veriyoruz canım. Bir giyinsin hele damatlığını yavrum da ondan sonra oynayacak.
Heh, burada mısınız?
Ama olmaz ki.
İmam geldi, odayı aldım, sizi bekliyor.
Ay ben tamamen unuttum. Kafa kalmadı ki. <laughs> Sizin şimdi resmi nikahınız yapıldı ya. E, imam nikahı farzdır. Çocuklar. Bir de onu halledersek bu iş tamamdır. Ha? Hadi bakalım nikah.
Ee, Başak şu an hiç müsait değilim. Ben seni sonra arayacağım.
Ben orada bir düğün yapıldığını biliyorum. Ne oluyor? Hemen anlatacaksın.
Başak bak şu an gerçekten elim ayağım su içinde. Ben seni arayacağım sonra, tamam?
Eğer bana orada ne olduğunu anlatmazsan yemin ediyorum gidiyor, giderim Safiye'den böyle bütün dilediğim özürleri geri alırım. Yüzüne sayar dökerim.
Başak şu an nikahları yapılıyor. Ben seni arayacağım diyorum sonra. Hadi seni seviyorum, öpüyorum. Bay bay.
Kızlar biz oyun falan derken bunlar bildiğiniz evleniyorlar galiba.
Benim olmayan düğünü ben basarım arkadaş.
Basacaksın tabii. Aferin basacaksın. Bundan sonra Safiye'ler, Melihalar, Rüzgarlar kazanmayacak. Biz kazanacağız.
Ya kızlar biraz bir durup sakin mi hareket etsek ha?
Bir kere de tam olarak gaza gel ya. Bir kere de karart be şu gözünü. Gideceğiz, gideceğiz. Hadi yürü.
E hadi ama bekletmeyelim adamı.
Aa, şey, üstüne önce damatlığını giymesi lazım ama.
E tamam da adam bekliyor şimdi bir an evvel.
Tamam da ama böyle de gidilmez ki oğlum.
Ay bir zeybek oynasın da ondan sonra nereye isterse oraya gitsin.
Zeybeğe taktı. Ya önce bir giyinmesi lazım. Ya
Hayır ama bence önce adam bekliyor şimdi. Adamı
tamam Zeybe'yi
Ya
bir yerde.
oynayacak ama...
yeter!
Hiçbir şey yapmayacağım.
Ne olur sen üzülme olur mu? Ee, o aslında e, oynamaktan pek hoşlanmaz da ondan. Ee, ben şey yaparım, e, zeybek yap... Ben oynayacağım bak.
Ya anne!
Zeybeği.
Ya bırak şu zeybeği, bir beni dinle ya.
Sinan bir, bir sakin ol.
Sen bir dur. Sen bir dur Rüzgar.
Tamam, tamam çocuğum, tamam ben sen sıkılma diye yavrum. Ya şey diyorum ben, dinliyorum ben seni.
Anne, biz evli değiliz. Biz evli değiliz.
Düğünü sevmiyorlar ya. Yani düğün istemiyorlar. Ee, kendi aralarında onlar nikah yaptılar. Aslında istemiyorlar düğünde o...
Anne. Anne. Yok öyle bir şey. Biz evli değiliz. Bu, bu evlilik oyunu sadece. Hepsi bu.
Düğün yemeği değil zaten. Yani bu bir akrabalarla da birlikte bir, bir beraberce bir kutlama. Sen elbiseyi de giyme. Ya takım elbiseyi giymez damatlık.
Annem, annem, annem. Bak, biz evli değiliz. Bu, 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 bu oyundu sadece. Yani Rüzgar'ın dedesi mutlu olsun diye yaptık sadece. Hepsi bu. Evli değiliz. Anne, anne.
Rüzgar'ın dedesi. Rüzgar'ın dedesini mutlu ettiniz de oğlum bana ne yaptınız siz? Önce eşimin, dostum, akrabamın önünde siz bana ne yaptınız? Yaptınız.
Ee, e, herkesten özür dilerim. Lütfen kusura bakmayın. A- ama başımın üstünde yeriniz var. Yiyin, için, eğlenin. Hem daha önce filyeye gelmemiş olanlar için bir kutlama olur. Hem de aramıza yeni katılan yeğenim için bir hoş geldin partisi olur.
Ya Peluş'um beni dinlesen, yarın sakin kafayla konuşsan ha? Benim kafam hiç olmadığı kadar yerinde şu an.
Çekinme Peluş'um, arkandayım.
Aa kızlar durun, durun. Ne yapıyorduk?
Sisters. Hadi. Dik dur, dik.
Annem. Benim güzel annem. Bak Yemin ederim söyleyecektim ama araya o kadar çok şey girdi ki.
Ay sen de çıkar bari artık şu gelinliği. Ne dikilip duruyorsun öyle? Pek mi hoşuna gitti? Allah Allah.
Ç- çıkarayım evet.
Annem.
Aa, gelin hanım nereye? Ya gidiyor musun yoksa? Eda düğün pastasını kesecektik ama. Pelin bak lütfen. Yani bilmediğin şeyler var. Ben zaten öyle pek bir şey bilmiyorum. Bana da hep sürpriz oluyor nedense. <laughs> Gel. Nasıl düğün bu ya? E nerede müzikli? Cenaze evi mi, düğün mü belli değil.
Pelin şimdi hiç doğru bir zaman değil. İstersen ben sana bunu daha sonra...
Ya kutlamaya geldim. Gelmese miydim?
Bak iyi görünmüyorsun zaten.
Pelin gerçekten şu anda hiç yeri değil. Biz sana sonra anlatsak. Ya yo yo. Şimdi siz daha sonra balayına falan çıkarsınız. Ben şimdi size <laughs> tadınızı kaçırmayayım.
Simay, siz şimdi Pelin'i götürün. Ben daha sonra...
Ya bırak. Ya düğüne gelen insan kovulur mu?
Pelin. Bak sonra yine çok pişman olacaksın.
Oldum, oldum ama bir sor niye? Niye oldum diye bir sor. Çünkü altınımı getirmemişim. Bak, bekle. Damadın sevgilisinden geline tam iki yüz lira. Woo!
Ne oluyor burada?
Anne bir saniye. Pelin bak bilmediğin şeyler var.
Hayırlı olsun Mela teyze. Sonunda istediğin geline kavuştun. Pelin sen bir gelir misin?
Başak, bak Pelin'i götürün buradan lütfen. Tam her şey yoluna giriyor derken şey yapmayın, bozmayın.
Neden, nasıl?
Ay ya daha oynayacağız. Yeni geldik, oynayacağız. Ya lütfen, lütfen damadın sevgilisini arkadaşlar lütfen pis alabilir miyim? Lütfen ama.
Başak bak lütfen ya. Ben sana sonra anlatacağım. Şimdi alın Pelin'i götürün. Ne olur, tamam?
Tamam, tamam.
Tamam hadi.
Pelin, hadi sen benimle bir gel. Hadi bir gel. At böyle sen.
Yani mutluluklar, mutluluklar. Allah bir yastıkta kocatsın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.